Su çok pis, içinde kertenkele Ölmüş.
Kana lafiya? Ne ba ganka zo ne ba sai da kai magana. Ya gari ka? Yawwa.
Tuka-tukan can ya daina aiki ko?
Musti kana bara kana wanke mene kuma.
Esselamu Aleyküm efendim. Burası Afrika'nın, Nijerya ülkesinin Abuja şehrine 80 kilometre mesafesindeki Kamadi köyü. İnşallah bugün buraya Hz. Ali Efendimiz su kuyusunun açılışı için geldik. İnşallah Hissedarların isimlerini okuyup kısa bir dua ile, besmele ile buradaki kardeşlerimize bu su kuyusunun hizmetini vereceğiz. Allah bütün hayır sahiplerinden razı olsun. İnşallah bu su kuyusunun ömrünü uzun, suyunu bol eylesin inşallah. Buyurun isimleri okuyarak başlayalım. Hazreti Üstazımız Kuddise Sirruhu, Valide Sultanımız Hatice Bediye ablamız, Kemal Bey abimiz, Ferihan Ferhan ablamız, Kamil Bey abimiz, Ahmet Bey abimiz, Ahmet Bikta, Ayşenur Emen, Nuray Yolcu, Ömer Asaf Yolcu, Merhum Alem Özağaç, Mehmet Kılıç, Büşra Kılıç, Zeynep Özübek, Selahattin Kandaz, Bülbül Ateş, Adile Ateş, Bülbül Ali Ateş, İclal Ateş, Gülsüm Doğan, Asiye Doğan, Teslime Doğan, Emin Sultan Ateş, Mümin Teslime Ateş, Fatma Saklı, merhum Mehmet Saklı, merhum Hasan Saklı, merhum Muhittin Saklı, merhum Mahrume Dikpinar, Mındık Kıraç, Ali Tokgöz, Gönül Araç, Özer Araç, Selahattin Tapar, Nuran Karadağ, Songül Nohut, Buket Aydın, merhum Ali Hafız Karaali, merhum Cemile Altuncu, merhum Ayşe Civelek, merhum Osman Civelek, merhum Mustafa Civelek, merhume Şefika Civelek, merhum Ahmet Armutçu, merhum Telli Armutçu, merhum Veysel Armutçu, merhum Nazım Keleş, merhum Döndü Keleş, merhum Sultan Aydın, Hüseyin Aydın, Arif Aydın, Melek Köse, Serap Köse, Ayşel Köse, Rahime Köroğlu, Yasemin Ünlü, Fatma Kapsük, Yeter Baltacı, Cemile Özşahin, Bilal ve Ayşegül Kıcık ve ailesi, Fatma Memiş ve ailesi, Mürsel ve Halime Kılıç, Habibe Çilingir, Melise Arslan, Hatice Memiş, Kevser Duman, Halil Çakır, Şerife Çakır, Ahmet Arslan ve ailesi, Şükran Demirci ve ailesi, Münevver Çakır, Meryem Okçu, Emine Çakır ve ailesi, Mehmet ve Selma Çam, Arif ve Rahime Köse, Abdülmuttalip Çetin, Zahide Çetin, Fakize Armutçu, Kevser Cantemur, Mustafa Akbal, Mehmet Bayram, Abdullah Gülekçi, Gülnihal Ocaklı, Alaaddin Ocaklı, merhum Mustafa Akmermer, merhum Sabri Öztekin, merhume Tuğba Öztekin, merhum Erdoğan Karabulut, Zehra Karabulut, Merve Karabulut, merhumem Nevin Gengönül, Songül Gündoğdu, Oktay Gündoğdu, Selma Gengönül, Musa Avcı, Musa Avcı, Esra Avcı, Özlem Ayhanoğlu, merhume Zerrinşan Güngör, Fatma Duman, Fatma Doyran, Medine Celiz, Dilek Demir, Burcu Gök, Aksoy ailesi, merhum Mahmut Aslan, Filiz Aslan, merhum Niyazi Girgin, Ümit Doruk, Ramazan ve Yasemin Uzun, Mehmet Muazzen Atar, Yiğit Mert Demir, Adem Aksoy, Fadime Akkoyun, Ayşegül Köse, Haydar Eren Aşık, Ayşe Afra Bektaş, İzzet Memiş, Mehmet Ali Memiş, Mahmut Çolak, Sadık Memiş, Nazlı Memiş, Havana Memiş, Sultan Özgen, Hatice Gül ve Serra Naz Gök Güney, Hasan Oyan, Hatice Oyan, Fatma Şahin, Kezban Uysal, Rukiye Güllü Oyan, Adem Selim Oyan, Asel Sevde Oyan, Şehri Kemal Oyan, Veli Ceyhan, Ömer Ceyhan, Ömer Ünsal, Tuğba Ünsal, Hatice Kozan, Serdar Kozan, Şaziye Kurt, Abdülkadir Kurt, Nazlıhan Kurt, Tuğba Kurt, Kemal Ozat, Esra Ozat, Feriha Ozat, Kerem Musa Özat, İsim vermek istemeyen hayırsever Ayşe Evran, merhum Yaşar Ervan. Hayır sahibi ve ailesi Özkan Bahar, Naime Gengönül, Fikri Mahmut ve Tunahan Er Yılmaz, rahmetli Mehmet ve rahmetli Anagız Soylu, rahmetli Abdullah ve rahmetli Şerife Karalı, rahmetli Döndü Çakmak ve Şerife Soylu, Rojda Buldu, merhume Rabia Yıldız, merhum Ömer İpçioğlu, merhum Yılmaz Ceylan, hayır sahibi ve ailesi, Emine Akbal, Neslihan Altuncu, Arslan ailesi, İsa Çetin, merhum Mehmet Çetin, merhume Hapa Dudanoğlu, Ahmet Yiğit, Zeynep Yiğit, Ayşe Yüksel, Sait Yüksel, Dede Altundağ, Asiye Altundağ, Tuğba Koçak ve ailesi, Sultan Mercan Pekşan ve ailesi, Burhan Hoca Altundağ, Burhan Altundağ talebe, Betül Altundağ Hafız, Hümeyra Sametli, İrade Fetullayeve, Bahar Mecidova, Fatma Kan, Can Muhammed Kan, Cansu Ergen, Yade Ergen, Mehmet Yılmaz Yıldırım, merhum Yılmaz Yıldırım, merhum Yalçın Yıldırım, Mustafa Yüzücü, İsmail Akboğa, merhum Hüseyin Kömürcü, Fatma Kömürcü, Hüseyin Serttaş, Necdet Özer, Mustafa Karıncalı, Mualla Karıncalı, Ali Karıncalı, Emir Karıncalı, Ayşe Karıncalı, Burhan Çapın ve eşinin listesi, Musa Emrikçi niyetine, Burhan Çapın ve eşinin, Hamza ve amca ve eşin ruhuna, Ayşegül Yörük, Erva Yörük, Mustafa Yörük, Habibe Altıngan, Asiye Gündoğdu, Zeynep Altıngan, merhum Ekrem Gündoğdu, Elif Atılgan, Merhum Mehmet Cesim Gündoğdu, Lütfi Arkiş, Serkan Akyon, Betül Aykon, Serkan Aykon, Betül Aykon, Kerem Aykon, Kenan Aykon, Feyza Sümeyra Akat, merhum Veli Salman, Durdu Salman, İzzet Salman, Elif Salman, Harun Kandemir, Fatma Kandemir, Furkan Tunahan Kandemir, Efe Metehan Kandemir, merhum Mustafa Orakçı, Tuğba Orakçı, Zarife Akça, Erkut Akın, Somer Çetin ve ailesi, Tuğrul Burak Koç, Emre Kiraz, Ferhat Taş ve ailesi, Selma Ünver, Abdülhamit Arlı, Ferhan Ümmühan Arlı, Rana Betül Arlı, Hatice Serra Arlı, Hüsamettin Kandaz, Osman Gökdeli, Hatice Üresin, Ulak ailesi, Ömer Faruk Ulu, Betül Ünal, Ayşe Ünal, Dilara Kırkpınar, Serdar Adıgüzel.
Ya kusan gama yana Yana layin ƙarshen nan.
Bir dua ile buradaki kardeşlerimize bu su kuyusunun hizmetini verelim. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve takdina biha cemil ve tudahhirna min cemil seyyiat ve tubelluna asal gayet min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir ve selamun alel murselin. Bismillahirrahmanirrahim.
Yara, yara, ku zo
Je ku sha ruwa.
Ku musu yare, ku musu yare.
Yi musu yare su je su sha ruwa.
Su yi wasa da ruwa kawai, abin da ake nufi kenan.
Je ku wasa da ruwa. Ja, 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 ku hau sama. Ku hau sama, ku hau sama.
I'll bring that bucket down now.
Thanks, thanks, thanks.